Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mega Marvel Run Pit oynuyoruz kuzenimle. Değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Şu an neredesin? Aa, seni gördüm. Kuzenim kazanacak gibi de. Hadi neyse hayırlısı bakalım. Mega Marvel Run Pit oynuyoruz. Bak ben kazandım kuzen, hadi eyvallah. Kuzen bir tek sen kaldın ya.
Ben de.
Tövbeler tövbesi, kafan çarpıldı. Neyse. Kuzen gel.
Ben de
Yeşile gidiyoruz, yeşile gidiyoruz.
Ben bu sefer maviye gidiyorum.
Yeşile gidiyoruz, maviye değil, benim dediğime gidiyoruz işte. Bir de yapma tamam mı böyle bir şey?
Ben orada.
Ön benim. Bas ön. Bas.
Bay bay.
Bakın şimdi arkadaşlar kuzenimin üstüne çıkacağım. Hak. Lan önüme nasıl geçtin? Bakın şans bir kere bu. Söyleyeyim yani şans. Ben gireceğim bu arada. Önden nasıl girmeyi becerdi lan kuzenim? Geliyorum lan. Geliyorum lan. Geliyorum lan. Mega Marvel Run Pit geliyormuşum bitti.
Anca gelir.
Ya kuzenim bak bana çarptı. Arkadaşlar kuzen işte kuzenim. Anca gelirsin diyor.
Al. Anca gelir.
Helikopter helikopter kuzenim iki saatten beri helikopter oldu. Anne ağır çekimde yürüyoruz. Arkadan biri geliyor bas. Korkuyorum. Geliyor lan geliyor geliyor. Anne. Ee, helikopter. Ya ben yine mi buradayım? <laughs> Arkadaşlar dur.
Koş koş.
Delireceğim yahu delireceğim yahu delireceğim.
Bu videoyu ne zaman izlesek
Ya, yine bak her yer renge giderim Galip Muhammed. Benim bu renkler bitmez ya. Bak şimdi yeşile gideceğim eminim. Ha tamam yok. Kuzenim aleyküm selam. Arkadaşlar sonunda yarım saattir aşağıya aşağıya inmemi bekliyordum. Kuzenim aleyküm. Aa birisine çarptım. Eyvallah beni kurtardın. Kuzenim valla seni kurtaramam diyecektim. Hadi kıyamadım gel. Bir şans daha deniyorum. Arkadaşlar bir şans daha deniyorum kuzenime. Hadi kuzenim. Aa. Hadi bakalım. Videomuza like atmayı, iki saatten beri kuzenimi bekliyorum ben burada. Arkadaşlar kuzenim gelesiye kadar. Bra. Atla. Kuzenim bak yeşile gidiyoruz tamam mı? Yeşil. Yeşil.
Korona mı olmuş?
Yeşile gel ne olur la. Hadi la. Bak bir de ne olur dedirtme döverim seni. Hadi gel. Ön benim la.
Helikopter helikopter.
İnsan git bana ne abi bana ne abi.
Kopter kopter.
Bir daha seninle konuşmuyorum tamam mı?
Allah.
Bir daha sen benimle konuşma tamam mı?
Bir dakika bir dakika. Oha, Hemen gideriz galiba.
Bunu korkutmak için çektim.
Arkadaşlar ben kırmızı renge gittim. Hayırlı olsun. Muhammed ben kırmızı renkteyim. Sen hangi renktesin?
Can bana dedi ki o tırnaklar
Hmm.
Hangi renktesin söyle.
Mavi. Mavi.
Beğenmedim mi dedim.
Maviymiş.
Yok tırnaklarını elleme gerek yok. Evet.
Ben yalan unuttum.
Bu arkadaşlar ya.
Baban alacak anneme de.
Au, abiniz.
O da dedi ki baban kızmıyor.
Ay, sen hala orada mısın lan?
Biliyor çünkü.
Arkadaşlar kuzenim iki saatten beri havalarda Mega Marvel Rumpit oynuyor lan çocuk.
Şunu da paylaşabilirim. Ne? Ne? Şey yap. Yine anılar buldum.
Arkadaşlar videomuza like atmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Şöyle çekmemiş miydi ya?
Kuzenim chat'e bir şeyler yazıyor.
Şunu da paylaşabilirim Instagram'da.
Bok yazdı yine.
Instagram'ın
Ayıp olmasın da yani. Bir dakika arkadaşlar, ben oraya sansür açacağım.
Salak salak çekmeyin.
Korkmanıza gerek yok arkadaşlar.
Bu da güzel gibiymiş ama hala ne?
Neyse ya da yazmayayım.
Biliyor musun
Sansür açacaktım da neyse.
Bak mesela.
Küfürlü bir şey yazacaktım da kuzenime.
Oğlum sıkıldım ben. Sürekli takılma be.
Ona bir şey olmasın diye. Kuzen gel. Bak kuzen seni döverim bak, şeye gel.
Ben gidiyorum artık.
Bok rengine gel, bok rengine.
Ben beyazına gittim.
Bok rengine geldin ya. Dur oraya yakın bok rengine.
Bu da yeni arkadaşım.
Bir dakika bir dakika bakacağım. Hangi renkte? Hangi renktesin abi, sen şurada mısın? Bir zıpla. Bir zıpla.
Ya bir şey diyeceğim.
Tamam sen oradasın. Orada buluşuruz tamam mı?
Hayvan gibi çıkıyor fotoğraf.
Bir dakika. İkimiz de aynı önüne basacağız tamam mı?
Bastım.
Bir, iki, üç. Ben de bastım. Hadi bakalım. Aşağıda buluşuruz kuzen.
Ha.
Hayır. Bok gibi çıkmışım.
Arkadaşlar kuzenim beyaz renge gitmiş.
Üç numaraymış.
Aşağıda görüşürüz kuzen.
Babam nasıl video çektiğini
Görüşürüz.
Ben hala bok rengindeyim.
götürdü. Bakmayı izleyin. Utandım. Eşlik etmeyince.
Kuzen neredesin?
Mallaşıyorum burada.
Kuzen bana bak. Benim telefona bak.
Evet. Ama bok gibi yaptım her şeyi.
Arkadaşlar çocuk geberiyordu az kalsın.
Bir bakarsın ya.
Çocuğu yeni kurtardım. İlk defa kurtardım çocuğu.
Kamerayı tutuyor.
La oğlum ben burada kaldım.
Hadi.
Oğlum baksana ya, ben iki saatten beri helikopter gibi dönüyorum.
Evet.
Heliko Oraya helikopter müziği ekleyin.
Burada. Bak bakacak şimdi kenarda.
Edit buraya hemen helikopter müziği ekle.
Modum düştü.
Bak! <laughs> Oğlum otomatik düştüm de. Bir dakika şu videoyu durdurup geleyim. Arkadaşlar kırmızı renge geldik bu arada. Videomuza like atmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kuzen bak ben kırmızı rengindeyim. Sen?
Ben bu rengindeyim.
Kuzen az önce ben oradaydım ya. Oralar çok güzel kan kanka diyecektim de neyse ya da kanka diyeyim.
Bir altmış olmaz iki olur. Bu da güzel. Bu da
Kuzen bak oralar çok güzel bak bu arada söyleyeyim.
Savuş TikTok'a gir de şey bul bakalım.
Tamam hadi arkadaşlar videoyu durdurup geleyim. Arkadaşlar kuzenim de havalarda uçuşuyor tövbe station. Kuzen ben oyun benim diyecektim de orada benim hadi ortada benim olsun. Ne fark eder ki ikisi de aynı renk. Arkadaşlar kuzenimle aynı yerde buluşuyoruz. Arkadaşlar videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Teşekkürler.
Bir sene zor verdim yanlışlıkla.
Aa, kuzen ben sarıya geçtim herhalde. Yok yok aşağıdayım kuzen ben. Sen?
Ben de.
Bu oyun güzel mi lan?
Hı.
Arkadaşlar videomuza like atmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Abi güzel fotoğraflarım varmış benim ya.
Kuzen beni bekle, kuzen beni bekle, gitme. Ben seni beklerken gitmiyorum.
Wow, bu da güzel çıkmış. Ne olmuş lan? Hayattan bıkmış gibi bir poz vermişim bana.
Kuzen! Niye böyle yaptın şimdi?
Maviye gidelim mavi.
Tamam beni bekle, reset çekeyim bari ben de.
Ay evleniyorum ya.
Wow, reset çektim ben de.
Bunu ben hatta buraya çektim.
Bir dakika kuzen, ben de reset
Vallahi.
Ay.
çektim. Hemen ışınlanıp geleceğim. Geldim kuzen. Hangi renk?
Sen hatta mezarlığa gittim.
Mavi. Bay bay.
Mavi mi? Beni bekle, sakın niye gitme.
Bunlar gelmedi. Aa evet biz gelmemiştik babamla.
Yok kuzen gitme, havalardayım. Hop geldim.
Birinci ben. Bay bay.
Kalk kalk kalk. Yine çocuğu kurtardık arkadaşlar. Bu ikinci kurtarış. Kuzen ilk ben gelirim, teşekkürler. Oha çocuk bana yaklaşıyor lan. Wow. Wow. Wow.
Dudaklarım
Miau. Neyse arka.
ama
Oha çocuğa bak. Çocuk jet hızıyla geldi lan.
bir tane fotoğrafını göstereceğim.
Çocuk jet hızıyla önüme çıktı lan çocuk.
Ay bir dakika.
Neyse. Çocuğun güleceği yok ki.
Mal gibi çıkmışım burada.
Gülse de. Çocuğun ömrü bitmiş.
Hayır iyi çıkmışsın. Abi gram yakışmıyor burada bana.
Çocuk senin ömrün mü bitti?
Ama böyle kullanmıyorum ben.
Hayır yakışmış.
Neyse.
Arkadan bağlamak yerine şöyle üstüne bağlıyorum.
Videomuza like atmayı kuzen uçtun uçtun çüş.
Şöyle daha güzel. Yakışmış.
Ve helikopter.
Yatakta gitmiyor.
Ana ben bu renkteyim lan. Şansa bak abi.
Yani hoşuma gitmiyor yani benim.
Abi şansa bak.
Bence orada yakışmışsın.
Abi şansa bak, yine çöktük.
Ya ama boş konuşma. Bok gibi çıkmışım gözümde.
Arkadaşlar videomuza like atmayı kabul et.
Çıkmışım öyle.
Yani arkadaşlar siz istek attıkça ben kabul ediyorum.
Çekebiliyor musun aslında? Çeksene.
Kuzen bekle gitme kuzen kuzen ben geldim ben de geldim kuzen.
Manyak mısınız? Ciddi mi?
Ya kuzen ya bak kabul et.
Elinin yarısını atar mısın?
Ya.
Ektiğim bak bana.
Abi abi ya.
Hmm.
Kuzen ben gri yeşildeyim.
Çok, çok üzülüyorum ben.
Oraya değil.
Ben oraya gideceğim. Buluşuruz orada.
Canım.
Ben de maviye gittim hadi.
Tamam mı?
Hı hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Hadi başlat. Bir, iki, üç.
Ay anılar.
Ben başlamadım ki.
Ben de basamadım da sonradan bastım. Arkadaşlar videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın değil mi kuzen?
Evet.
Yani her gün Mega Marvel Rump... Aa, maviye geldim. Şansa bak, senin maviye geldim.
Hayatım çok sınıf. Dokuzuncu sınıf.
Ayrıldım maviden.
Sınav alıp gidiyordunuz.
Ben aşağıdayım kuzen.
Telefonlar duruyor muydu sizde? Evet.
İki dakika. Az önce ben oradaydım kuzen. <laughs> Şansa bak. Şansa bak, kuzenimle ayrı kaldım.
İyi çocuklar.
Kuzenimi beni çökerttiler.
Çocuklar mesela
Kuzenim oldu. Arkadaşlar bir dakika videoyu durdurup devam ediyoruz arkadaşlar.
yani ben sanatçı.
Geldim geri geldim. Kuzenim sen maviden çıktın, kahverengiye mi geldin?
İkinci de canlı bağlar kapalı bir siz çıktık hatırlar mısın?
Hı.
Neyse. Ha ben kurtulmuşum. Kuzenimi bekleyemeyeceğim. Vallahi o beni beklememişti. Kuzen bak gelirsen gel.
Ay çok özledim.
Kırmızı renk tamam mı, unutma.
Bunu ben demişti benden ne oluyor bu nasıl?
Kuzen gelirsen gel. Kırmızı renk.
Ha tamam. Canım fotoğrafım var yani.
Sonra ben gelmedim deme yani. Kırmızı renk. Son kırmızı rengini kullan bence.
Doğruluk mu cesaretlik mi oynadık? Cesaretli Seçmiştim. Şey demiştim.
Ben önden başlarım kuzen, hadi eyvallah.
Yapamayacağım bir şey zor bir şey yap, verirsen yapmam diye. Zor değil diyordu bana şey diyor. Cesaretin varsa kalk çek
Arkadaşlar arkamdan kuzen çekiyor. Rümeysa diye bir kız reset çektim al gibi.
Kanka bu. Sen de bu.
Biz de aşağıya çömeliyoruz.
Ne koyayım lan o zaman bak ama ben
Arkadaşlar fake hesaplar istiyorsanız troll hesapları. Bu videoya en az altmış like gelirse altmış like gelsin mi lan?
Ya ben özledim. Çok özledim o zaman.
Kaç like gelsin?
Saçlarım bayağı uzunmuş yalnız biraz.
bin altmış.
bin altmış mı?
Hı.
Ağla.
O kadar gelmez lan. Like atmıyorlardır.
Bin altmış.
Hakikaten lan şu an kısacıklar.
O kadar gelmez kuzen.
Yine ben kahverengiye gittim.
Ay.
Ha?
Ne yaptın?
Yine ben gittim.
Hep mi oraya gidiyorsun? Arkadaşlar yine kuzenin bok rengine gitti.
Fena oluyor.
Arkadaşlar şimdi o topları nereden alıyorlar biliyor musun?
Okul mu burası?
Şey arkadaşlar buradan alıyorlar yani.
Siz de bir ara silikonla yani yapamam.
Bir dakika, çok işaretleyemedi.
Ben eski
Arkadaşlar işaretledim. Bir yerden alıyorlar arkadaşlar. Yani buradan bir sürü toplar alıyorlar. Kuzenim beni bekliyor.
Gelirsen mavi renk.
Ha?
Gelirsen diyorum sarı renk.
Hayır nasıl size ben
Sarı renk. Ama gitme tamam mı?
Bunlar
Gittim bile.
Ha gitti yani.
saçma şeyler var ama hayır.
Top olma tamam mı?
Hı hı.
Irmak bir fotoğrafı.
Bekliyorum bak seni valla.
Bundan bu
Aman be kuzen ya. Sana da inanmayacağım bir dahakine.
Ergen bak buralarda gerçekten ergen.
Aa gitti. Birisi gitti.
Bak kendimi güzel sanıyorum arkadaşlar.
Gitsin gitsin sıkıntı yok. Ben de reset çektim. Abi onu mu bekleyeceğim ya?
Onları
Kuzen,
Aa, ben gidiyorum.
biliyor musun o gün? Mesaj atmış akşam o profilde topu kaldır diye.
kuzen oraya gidersen ölüyorsun, aşağıya gitme tamam mı?
Burada yeni var.
Oha kuzen tak tak gittin ya.
Çekiyorum.
Kuzen sarıya gel, aman diyeyim sarıya gel.
Tamam mı? Buna Irmak Kendi fotoğrafım var mı?
Ön benim bu arada. Önü ben başlatırım kuzen.
Hayır lan.
Çok
Başlattım. Goodbye.
cidden ergenim bak.
Yazık lan çocuğa. Çocuk gitti lan.
Yüzümü silince ya falan abi kahretsin.
Ama ben de.
Mal gibi çıkmış bunlar hiç açmıyor. Şeyin var mı? Şu fotoğrafımı çok seviyorum mesela.
Oha çocuk orası çok uzun ya. Söyleyeyim ya.
dokuzuncu sınıfta çekilmiş.
Sarı böyle gide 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 atıyor.
Hiç arkadaşım yoktu o zaman.
Bak sarı çok kolay. Sarı gide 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 gide.
Bana özel var mı? Hayır.
Abi hatta helikopter müziği ekleyin buraya.
E var. Yemin ederim.
<laughs>
Bak.
Orası çok uzun kuzen ya. Gide gide uyursun sen orada. Saat kaç lan?
Ben
Saat kaç kuzen baksana be.
Onu da eğer sevgilim olursa bir gün onunla fotoğrafını çıkarırım.
Oyundayım ben. Benim oy ay.
Ben bu fotoğrafını çok seviyorum.
Neyse.
Ne? Hatta bastırdım
Ben bu ben
Hadi bay bay.
ben fotoğrafı var.
bu videoyu on üç on üç on üç dakika o
Ya tipe bak ya. Salak ya
Yeşil, yeşil.
tam tam bu arada ben buradayım. Ben on üç dakika olduğu an on üç dakika olduğunda ben şey yaparım.
Olsun abi ergen. Bak şu güzel bir tek. Ama şu
Ben gittim bile.
Tamam on üç on üç sıfır sıfır elli ay on üç elli dört dakika olursa ben arkadaşlar videoyu kapatıyorum bu arada.
kanka kendimi ergen sanıyorum.
Söyleyeyim yani. elli dördü de geçebilir yani.
Şimdi dokuzlar böyle biliyor musun? Sizin dokuzlar aynen böyle.
Kuzenim yeşilli misin sen? Ben ta aşağıdayım burada.
Bu bir tek güzel. Onun dışında başka yok.
iki saatten beri helikopter müziği ekleyin. Ben burada iki saatten beri helikopter yapıyorum ya.
Bir yerde ağzım yıldız tilbe gibi çıkmış. <laughs> Eğrice.
Kuzen bak bir ya. iki dakikalığına bana bak bir.
Takma tırnak alamadım.
iki saatten beri dönüyorum ben ya.
Hamurdan yapıyordum. Kanka bu böyle.
Aşağıdayım. Kuzeninin sorunları var işte. Gel ve de kurtar ve.
Bir zamanlar durum yapan annem delirdi dediği video.
Kafama çakı ve.
Arkadaşlar dediğim gibi videomuza like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Saçım çok uzamış bu arada.
Ee, bu bu oyuna dört kişi girmemi istiyorsanız arkadaşımlarla videomuza like atmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Benim videomu izleyin. Tarantula'nın psikoloji kalmamış o zaman. Yani OyunKanalı geçeceğim ben.
Eğer e, eğer bu video kaç like gelsin lan? Çok az gelsin ya.
Bir altmış
Rejime geçtim arkadaşlar.
Oğlum bir altmış like gelmez diyorum. Like atmıyorlar diyorum. Hayır az olsun, az sayı.
Yüz.
yüz mü? Tamam yüz. Eğer bu video yüz like gelirse arkadaşlar dört kişilik oynayacağım. Muhammed kuzenim ve diğer arkadaşlarımla oynayacağım.
Hadi birbirimize şey yapalım.
İsmini söylemeyeceğim yani.
Makyaj.
Diğer videoda söyleyeceğim. İlk kuzenim de helikopter helikopter dönüyor yani.
Hadi. Bir şeyler yapalım ne olur.
Senin kurtarmana...
Siz bana yapın.
Allah tövbe tövbe.
Hadi.
Senin kurtarmana gerek olmadan ben kendim kurtuldum ki.
Ama önce telefon.
Neredesin gel. Arkadaşlar az kaldı on üç dakika. Hangi renk?
Şu ben. Şu.
Tamam geliyorum. Beni bekle. Ben az önce oradan geldim. Ben ona gittim.
Elif tam bir velet Elif Elif gel.
Senin ben kafana başlayayım. Öldüm öldüm.
Yıl iki bin yirmi bir.
Güzel ben seni yapacağım. Başlayayım üstüne bak. Arkadaşlar ben az önce buna gittim.
Mal.
Videoda da aha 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 videoyu kapatacağım. Neyse hadi kapatmayayım lan. Hadi bakayım şansınıza kapatmıyorum hadi.
Bu saç benim gerçek saçım mı?
Ben gidiyorum.
Neredeyse kapı ciddi bacak.
Bu saç cidden benim gerçek saçım mı, efekt mi o?
Kuzenim uçuyor lan.
Yok efekt. Kız hadi. Bir dakika. Kim kime ne yapıyor?
Hop kuzen kazandım ben kazandım.
iki bin yirmide indirmişim Snapchat'i, biliyor musun?
Yuppi ben kuzenimi beklemem. Arkadaşlar ben şurada şu shop'un yanına arkadaşlar gelin ben şu shop'un yanına gideceğim. Orada videom bitti.
Rastgele
Arkadaşlar bu videomuzun daha sonuna varmış bulunmaktayız arkadaşlar.
parmakla çekeceğim.
Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Niye kalktın kızım? İyi ben de kalktım. Hadi bakalım arkadaşlar görüşürüz.
Sessiz olun.
Dur ben şu bay bay. Yok ya emoji de yoktur burada. Yoktur.
Allah annem iki buçuk falan.
Bay bay.